Şimdi arkadaşlar bu videoyu çekmemdeki sebep bazı geri zekalı zihniyetlerin kırsal kesimdeki halkların ve doğuda yaşayan insanların, maddi durumu olmayan insanların e, oduna, kömüre vesaire bilmem neye para karşılığında oylarını evet diye sattığı söyleniliyor. Ben de bu bağlamda bu videoyu çekmek istedim. Şimdi herkese kaymakamlığın yapmış olduğu bir yardım vardır. Herkesin dar gelirli vatandaşların almış olduğu bir yardım vardır. Ben de bunu göstermek için ne kaymakamlıktan ne bir başka bir yerden ne de bir yerden hiçbir yardım almadım. Fakat bu videoyu çekiyorum ki bazı gerizekalılar, terbiyemi bozmak istemiyorum, bazı C H P zihniyetliler, bazı Kemalist görüşlü gerizekalılar, Rıdvan Dilmen, Arda Turan, Murat Boz gibi ünlü isimlerin de paraya ihtiyacı olmayan isimlerin dahi oylarını para karşılığı sattığını söylüyorlar. Buyurun bakalım, ben oyumu para karşılığı satmış mıyım? <clears throat> İşte yaptığım iş burada görüyorsunuz. Topladığım kartonlar vesaire vesaire. Kendi işimi kendi motorumla bu şekilde topluyorum. Kendim kazanıyorum. Bakın bu da benim oğlum. Yetiştiği, büyüdüğü ortama bakın. İşte yaptığım iş burada karton topluyorum, geri dönüşüm topluyorum. Ve kaymakamlıktan zerre kadar bir yardım almadım. Hani odun kömür dağıtılıyor, odun kömürün yardımlarını alıyor diyenler var. Buyurun bu videoyu izlesinler. İşte görüyorsunuz yaptığımız iş. Ben evet diyorum. Oyumu para karşılığı satmadım. İşte bayram bugün bakın bu da kullanmış olduğum, parayla almış olduğum kendi odunum, kömürüm. Ve şöyle bir bahçeyi gezdik. Durumumuzu, kimseden bir şey istemiyoruz. Kimseden bir yardım talep etmiyorum. Fakat videomun başında söylemiştim. Bazı C H P'li, bazı Kemalist görüşlü, bazı gerizekalılar. Ha, bu videomda saygı çerçevesini aşmıyorum. Ben oyumu hayır olaraktan para karşılığı satmadım ve evet diyorum. Ve halkımıza da şunu söylüyorum. Kimsenin hür iradesi satlık değildir. Biz sizin gibi satılık Avrupa'ya ve para karşılığında bedelli bir şekilde satılmış köpek değiliz. Ve halkın ve bu insanların bu görüşünü para karşılığı sattığını düşünüyorsanız siz gidin önce namusunuzu Avrupa'dan parayla almayı bilin. Herkesi saygıyla selamlıyorum.